Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem bugüne kadar tavsiye ettiğim kitapların en kalını. Daha babası yok yani, en kalın kitap bu. Gördüğünüz gibi. Kitabı yazan da İhsan Eliaçık Hoca'nın bir kitabı. Adalet Devleti. Bunu mevcut hükümete bir eleştiri olarak almayın. Öyle bir kitap değil. Bu devleti ve neden lazım olduğunu 5 maddede izah eden bir kitap. Müsaadenizle arka kapaktan o 5 maddeyi okuyorum. Diyor ki, 5000 yıllık siyasi düşünce tarihinin bütün meseleleri 5 temel soru etrafında dönüp durmaktadır. 1. Devlet, devlete neden gerek vardır? 2. Gerek varsa anlamı nedir? 3. Kim yönetmelidir? 4. Nasıl yönetmelidir? 5. Ne yapmalıdır? Ne yapmamalıdır? Eğer bu 5 maddeyi merak ediyorsanız temel felsefesiyle güzel bir kitap. Bu tür kitapları ben baştan sona okumuyorum dostlar. Çünkü bunlar roman değil. Romanlar giriş gelişme sonuçtur. Baştan sona okunmalıdır. Benim şahsi kanaatim, ben eksik olduğum yeri beslemek için, merak ettiğim yeri öğrenmek için burada zaten bu tür kitaplar konulara bölünmüştür. Konulara bölünme sebebi hangi konuyu arıyorsanız oraya daha çabuk ulaşın diye vardır. Mesela bir yere geldiniz, oradaki konu başlığına baktınız, onu öteleyebilirsiniz ya da okuyarak gidebilirsiniz. Ama bütün kitaplarda bu bölümler olmasına rağmen o bölümlerin bir sırasının mantığı vardır. O mantıkla o bölümler yapılmıştır. Mesela konuyu anlamanız için kendi kitabımdan örnek vereyim. Bana Namazı Göster kitabım çıktığında 485 sayfaydı. Bu 485 sayfa dostlar belli bir sıralamaya göre gitmişti. Önce hadislerde namaz, hadislerde ezan, hadislerde abdest. Namaz, abdest ve ezan hadislerde bittikten sonra 18 tane tarikatın namazı. Hadislerdeki namaz tarikatlarda farklı. Tarikatlarda bir takım namazda yapılması gerekenler var, hadislerde yok. Sonra ondan sonra işte <clears throat> Yahudi Hristiyanların namazı. <clears throat> Ondan sonra namaz yoktur diyenlerin delilleri. Namaz yoktur diyor adam. Onların delilleri. Ondan sonra Kur'an'daki namaz. En son. Şimdi ben bir mantık çerçevesinde bu sırayı kurdum. Ama siz okurken Yahudi ve Hristiyanların namazını direkt atlayabilirsiniz.
Dersiniz ki Yahudi ve Hristiyanlarda da bir çeşit namaz varmış demek ki dersiniz. Benim şu anda kıldığım namazla ilgili değil, ben bu bölümü atlıyorum diyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı ben bunda görmüyorum. <clears throat> Sonra bir gün Yahudinin namazını merak edip de açabilirsiniz. Zaten orada duruyor. Bu tür kitaplara o gözle bakarsanız daha ihtiyacınıza göre beslenebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii şunu da söylemekten ihmal etmeyelim söylemeyi. Mutlaka baştan sona okunması lazım da diyebiliriz. Doğru olan budur. Baştan sona okumak. Hepsini okumak. Ve notlar almak. Eğer not alırsanız hangi kitabın konusunun ne olduğunu bilebilirsiniz. Ben ajandaya not almanın haricinde okuduğum kitapların içine not alıyorum dostlar. Mesela bazı dostlar vardır, kitabın içine hiçbir şey yazmazlar. Not almazlar. Saygısızlık kabul ederler. Saygı duymak lazım. Onlardan bir kitap aldıysanız onların kitabını çizmeyin, karalamayın, altını çizmeyin, sağını soluna not almayın. Ben öyle değilim. Ben okuduğum kitabın anlayamadığım yerine soru koyarım, çok beğendiğim yere yıldız koyarım, işaretlerim, mutlaka bir şey yaparım. Bu da kişiye göre değişir. Şimdi dostlar videomuza geçersek, videomuzun konusu Sesi Güzel Hoca'nın Müslüman değil de Muhammedi olduğunun ispatı. Bunlar Müslim değil. Bunlar Muhammedi. Muhammedi ne demek? Ön plana, en öne Muhammed Resulü çıkartıyorlar. En öne. Ona aşık olan Allah. Evet, yanlış duymadınız. En yüksekte ulaşılamayan Muhammed Resul ve Muhammed Resul'e aşık olan Allah Zülcelal. Haşa demeniz gerekir. İşte bu kantarı topuzu kaçmış bu Muhammediler halen daha kendilerini Müslim zannediyorlar. Mahkeme-i Kübra'da büyük şok bunları bekliyor. Allah'ı koydukları ikinci sıranın farkında değiller. Ve bunu ayetlere rağmen yapıyorlar. Bunlar Bakara 285'ten haberi olmayanlar. Sizin haberiniz olsun. Açın okuyun. Bakara 285 ve işte video. Buyurun bakın. Şunu kaldırayım da yazıyı komple görün. Ara sıra bu ayeti duymanızda fayda var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz ayetin güzelliğini?
Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut suresi 51. ayet.
Allah'a aşık olanlar çok, ağlayan aşıkları çok. Bütün peygamberler Allah'a aşık, Allah Resulullah'a aşık.
Gördünüz mü dostlar? Bütün peygamberler Allah'a aşık, Allah Resulullah'a aşık. Şimdi bana kızanlar, beni eleştirenler, bana reddiye yapanlar, onların hepsi bu tayfadan dostlar. İster kabul etsinler, ister etmesinler. Bütün peygamberler Allah'a aşık, Allah Resulullah'a aşık. Arkadaşlar bu şirktir. Buna inanan, bunu söyleyen küfre girer. Dinden çıkar. Benimle aynı dinden olamaz. Ve bunu iyi bir şeymiş gibi adam göğsünü gere gere söylüyor. Adam mesela yani de demiyor, farz et ki de demiyor. Net ifadeler kullanıyor. Bütün peygamberler Allah'a aşık, Allah Resulullah'a aşık. Şimdi o zaman sizlerin kimin rızasını kazanmanız lazım? Kimi razı etmeniz lazım? Kimin yolundan gitmeniz lazım? İşte bu yüzden bu insanlar sünnet ve hadisçi. Buna inandıkları için hadislere ve sünnetlere biat ediyorlar. Onun için Kur'an'ın bir önemi yok. Onun için sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyorlar. Onun için uygulama varsa ayete bakılmaz diyorlar. Onun için Kur'an teoridir, sünnet pratiktir diyorlar. Çünkü bilinç altında, ellerindeki eserlerde ve kitaplarda Allah'ın aşık olduğu bir Muhammed Resul düşünüyorlar. Allah aşık olmuş. Şimdi neticeyi söylüyor. Lütfen neticeyi dikkatli dinleyin. Şimdi Allah aşık oldu ya. Bütün peygamberler Allah'a aşık, Allah da Resulullah'a aşık. Halbuki bütün peygamberler de Resulullah'a aşık olsun. Böylece Allah onlardan daha fazla razı olur. Bakın mantığı söylüyorum. Sen bu söze inanıyorsan bütün peygamberler hata yapıyor. Niye? Çünkü bütün peygamberler Allah'a aşık, Allah Resulullah'a aşık. Eğer peygamberler Allah'ın izinden gidiyorlarsa peygamberlerin de Muhammed Resul'e aşık olması lazım. Ben Nebi Resulü kullanıyorum. Buradaki şirk kelimesi olduğu için, alıntı olduğu için orijinale sadık kalıyorum dostlar. Bütün peygamberler Allah'a aşıkmış, Allah da Resulullah'a aşıkmış. Cümleye bakın. Allah Resulullah'a aşık. Yani adam ne dediğinin zaten farkında değil. Diyor ki Allah Allah'ın Resulüne aşık. Bak, Allah Allah'ın Resulüne aşık.
Şimdi bunu anlayabilmeniz için birkaç kere tekrar etmeniz lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela otelin müdürü, müdür otelin müdürüne aşık. Öyle mi oluyor? Öyle olmuyor. O zaman kendisi oluyor. Nasıl oluyor? Allah'ın Resulü'nü dünyevileştireyim bu cümleyi. Allah, Allah'ın Resulüne aşık. O zaman şöyle oluyor. Müdür tayin ettiği, atadığı resepsiyon memuruna aşık. Böyle bir şey. Yani Allah Muhammed'e Resullük veriyor. Sonra da ona aşık oluyor. Şimdi bir müdür düşünün. Bir yere eleman atıyor. Atadığı elemana müdür aşık oluyor. Böyle mi düşünelim? Allah aşkına siz buna bir cevap verin ya. Bunları savunanlar, bu sesi güzeli savunanlar, tasavvufu savunanlar, hadisi ve sünneti savunanlar. Şu cümleyi Allah aşkına bir savunun ya. Aklım duruyor ya. Nasıl bir cümle kuracağıma karar veremiyorum ya. Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun ya. Allah kendi yarattığına mı aşık olacak? Kendi görev verdiğine mi aşık olacak? Bütün peygamberler neden Resul'e aşık olmuyor? Allah'ın Resulüne aşık olmuyor da Allah'a aşık oluyorlar. Şimdi neticeye dikkat edin. Netice söylediğinden bir tık daha iyi. Rezillikte o kadar çıkmıyor. Biraz daha iyi.
Ya Resulallah diyor, bütün peygamberler Allah'a aşık. O sana aşık diyor. Sen mahbubsun, mahbub, sevilen. Cenab-ı Hak kendi rızasını ona bağladı. Onun yolunda gidenler, onu sevenleri sevdi.
Bakın diyor ki Allah diyor onu sevenleri sevdi. Kendi rızasını ona bağladı diyor. Laflara bakın ya. Kendi rızasını ona bağladı diyor. Yani Allah'ın senden razı olması için senin Muhammed Resul'e aşık olman lazım. İyi de öteki peygamberler Muhammed Resul'e aşık olmamış, Allah'a aşık olmuş. Kendi söylediğinin tersi. Dostlar, o arkadaki o fon müziği var ya, o fon müziğine lütfen dikkat edin. O neyi orada çalıyor ya, bakın tekrar açayım. Tehlike şurada.
Bakın.
Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi?
Bakın şu müzik var ya.
Ankebut Suresi 51. Ayet.
Bakın şu müzik. Dikkat edin.
Allah'a aşık olanlar çok, ağlayan aşıkları çok. Bütün peygamberler Allah'a aşık, Allah Resulullah'a aşık.
İşte bu fon müziğini duyuyor musunuz dostlar? İşte o fon müziği var ya, o ney?
Ya Resulallah diyor.
Bak ya Resulallah diyor. Peygamberler Allah'a aşık, o sana aşık diyor. Sen mahbussun. Mahbus sevilen.
Bütün peygamberler Allah'a aşık, o sana aşık diyor. Sen mahbubsun, mahbub, sevilen. Cenab-ı Hak kendi rızasını ona bağladı.
Sevilen. Bakın Cenab-ı Hak kendi rızasını ona bağladı. Onun yolunda gidenler onu sevenleri sevdi. Şimdi yani Allah diyor ki haşa, ben diyor Resulü sevip sevmemene bakarım diyor. Onu sevmiyorsan seni sevmem diyor. Onu seviyorsan seni severim diyor. Şimdi bu ilk başta gayet güzel bir sözmüş gibi geliyor. Arkadaşlar, Allah her müminin dostudur. Allah her müminin vekilidir. Bana vekil olarak Allah yeter. Allah sizi sevmek için başkasını sevip sevmemenize bakmaz. Rasullük makamdır, makam. Rasul yazan yere Muhammed koyuyorlar. Hayır dostlar. Rasullük makamdır. Rasule itaat Allah'a itaattir. Rasule itaatsizlik Allah'a itaatsizliktir. Burada bu adamın söylediği o değil. Bu söylediği orada bir şahıs var. O şahsı seversen Allah seni sever diyor. Oysa Resulün yaptığı Kur'an'ı tebliğ etmektir. Kur'an'ı duyurmaktır. Kur'an'ı beyan etmektir. Kur'an'a karşı saygılı olacaksınız. Kur'an'a karşı görevlerinizi yerinize getireceksiniz. Buhari'ye ya da Müslüm'e değil. Bu adamın bu şirk sözlerini eğer farkına varmıyorsanız durum vahim demektir dostlar. İnşallah düşünüp akledersiniz. Selam ve dua ile.